Merhaba arkadaşlar. Ee, bir proje kapsamında normal bisikleti elektrikli bisiklete çevireceğiz. Ee, bu proje için katlanır bisiklet kullanmaya karar verdim. Ee, tabii neden katlanır bisiklet tercih ettim? Onun sebeplerini size kısaca açıklayayım. Ee, bu bisikletler artık çok moda biliyorsunuz. Yani, e, hem küçük olması hem katlanır olması, e, yani bu bisikletleri bayağı bir amaca yönelik yapıyor. Örneğin evinizden çok daha uzak bir yerde, e, boş bir alanda, trafiğin olmadığı bir yerde bisiklet sürmek isterseniz arabanıza kolaylıkla bu bisikletleri koyup katlayarak, çok az yer kaplayarak, e, istediğiniz yere götürebilirsiniz. Ayrıca toplu taşımayla da, e, bu bisikletler rahatça taşınabiliyor. O yüzden ben, e, katlanır bisiklet seçtim. Yani ileride, e, çok, e, kullanabileceğim, rahatça, e, bir yerden bir yere beni götürecek bir alet olmasını istedim. E, bu bisikletin teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum size. Tabii markası Carraro. E, alüminyum alaşım bir kadro var. Bu bisiklette yaklaşık on üç kilogram. E, tabii elektrik kitleri hariç. Onların montajından sonra yaklaşık on beş kilograma çıkacak. Ayrıca gördüğünüz gibi bisikletin jant boyu yirmi. Yani küçük jantlara sahip. E, ayrıca kadro boyu, e, on dört inç otuz beş santimetre. Bisiklet yirmi bir vites. Gördüğünüz gibi ön ayna kolda üç yaprak var. Arkada da yedi dişli var. Toplam yirmi bir vites. E, tabi bu yirmi bir vites olması yokuşlarda da biraz işinizi kolaylaştıracak. O yüzden aslında biraz vites sayısı fazla olan bisiklet tercih ettim. Ayrıca V frenler var. Gördüğünüz gibi. Yani, e, çok yaygın kullanımı olan V frenler. Tabi burada diğer sistemler de mevcut. Yani, e, disk frenler, hidrolik ve mekanik, ama ben V fren tercih ettim. Çünkü en ilkel fren modeli olmasına rağmen bence kullanımı en kolay fren modeli. Çünkü bir arıza anında yani, e, bir tel değiştirerek ya da pabuçları değiştirerek kendiniz bile bu frenleri tamir edebilirsiniz. E, bisikletle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. E, bununla beraber, e, size biraz montaj kitinden bahsetmek istiyorum. Bunlar hazır kitler. Yani tüm, e, montaj elemanları hazır olarak size veriliyor. E, teker teker bunları inceleyecek olursak eğer, e, burada bataryamız var. Batarya, e, otuz iki watt ve otuz altı watt pardon ve on nokta dört amper, yani yaklaşık, e, üç yüz elli wattın üstünde bir güç sağlayabiliyor. Bu bataryayı gördüğünüz gibi bisikletin arka tarafına, yani mevcut bagajı çıkarıp, e, bataryayı monte edeceğiz.
Batarya tabi e, bu kitin en önemli parçalarından biri. Bununla beraber motorumuz var. Gördüğünüz gibi e, ön tekere göbeğe monte fırçasız hub bir motor. E, artık elektrikli bisikletlerde çok yaygınca kullanılan motor türü. E, bu motor iki yüz elli watt olarak e, geçiyor. Bataryadan aldığı gücü e, birleştirerek bisikletin elektrikli çalışmasını sağlayacak. Bu da direkt bisikletin ön tekeri olacak. Yani sadece mevcut ön tekeri sökeceğiz. E, yerine bunu takacağız. Sadece mevcut bisikletteki dış lastik ve iç lastiği de buraya monte edip normal bir teker gibi kullanacağız. E, bununla beraber gaz kolu var. Gaz kolu da normal pedal, pedal devrede yokken e, normal motorlardaki gibi bisiklet gidonuna monte edeceğiz bunu ve e, gaza basarak bisikletin gitmesini de sağlayabileceğiz. E, bununla beraber pedal asistanı var. Gördüğünüz gibi pedal asistanı bisikletin e, göbeğine monte ediliyor. Pedalın e, kadroyla arasındaki boşluğa monte edilecek. Bu neyi sağlayacak? Bu da e, pedalın e, çevrildiğinde e, motoru devreye sokacak. Yani orada bir e, algılama oluşacak ve motoru devreye sokacak. Bununla beraber göstergemiz var. Dijital bir gösterge. Bu dijital göstergede tüm sürüş bilgileri yer alacak. Bunu da gidona monte edeceğiz. Başka hangi e, parçalar var? Tabi birleşim kabloları var. Bunlar bataryadan gelen gücü e, tüm aksamlara iletecek. Bunlar toza ve suya dayanıklı parçalar. E, bataryamız var. Bataryamız e, iki watt bir batarya. Tabi on nokta dört amper bir bataryayı, e, pardon iki amper, amper bir batarya ve yaklaşık beş saatte bataryamızı e, şarj edebilecek. Bataryamızda şöyle bir özellik var. Burada bir anahtar var. Bu anahtarı çevirdiğinizde bu batarya yerinden çıkıyor. Yani bataryayı bisiklet üzerinde olmadan da e, şarj edebilirsiniz. Ayrıca yedek bir bataryayı yanınıza taşıyıp sürüş anında bu batarya bittiğinde değiştirebilirsiniz. E, başka size söyleyeceğim bir bilgi olabilir mi? E, montaja geçeceğiz. Montaja geçerken de ayrıca video paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın.